Καλημέρα σας. Bugünkü okuma parçası bakalım bize neler anlatıyor. Παρεξήγηση, yanlış anlaşılma ya da yanlış anlama. Yani μου εξηγείς κάτι. Yani erkek ismi Yannis, hitap ettiği için sigması düştü. Μου εξηγείς κάτι, bana bir şeyi açıklar mısın? Εξηγώ. Είναι αλήθεια αυτό που άκουσα? Bu duyduğum doğru mu? Duyduğum şey doğru mu? Είναι αλήθεια, gerçek mi? Doğru mu diye de çevirebilirsiniz. Αυτό bu ki onu duydum. Ότι açıklıyoruz şimdi. Με θεωρείς ανόητη. Ανόητη ahmak, budala ya da aptal. Beni e, ahmak olarak e, düşündüğün, sandığın θεωρώ fiili doğru mu, gerçek mi? Εγώ, ben mi? Το ξέρεις καλά, onu iyi biliyorsun ki και σε εκτιμώ και σε συμπαθώ όσο κανένας άλλος. Sana hem değer veriyorum, εκτιμώ, και hem sana sempati duyuyorum. Burada yine se etiyetiki ile kullanıyoruz. Σε συμπαθώ όσο κανένας άλλος. Başka hiç kimsenin duymadığı kadar sana sempati duyuyorum. Όσο κανένας άλλος. Başka hiç kimse kadar anlamında. Με συγχωρείς yani. Beni işte bağışla, affedersin yani. Artık burada özür diliyor. Και εγώ απορώ. Ben de şaşırıyorum, hayret ediyorum. Και προσπαθώ να καταλάβω πώς είναι δυνατό. Şimdi biraz uzun bir cümle. Προσπαθώ να, çabalıyorum. Neyi çabalıyorum? Να καταλάβω, anlamaya. Πώς, yine burada bakın pos'un üzerinde tonos var. Ona dikkat ediyorum. Πώς είναι δυνατό. Nasıl mümkündür? Εσύ, sen. Sonra virgülle açıklıyoruz. Ένας τόσο καλός. Bir o kadar iyi arkadaş, yani o kadar iyi bir arkadaş, senin gibi o kadar iyi bir arkadaş anlamında. Να λες αυτά τα λόγια για μένα. Bu sözleri benim için söylemen ne kadar, yani nasıl, ne kadar değil de nasıl mümkün olduğunu şaşırıyor. Ποιος σου τα είπε, sa- sana yine σου, Kim onları söyledi? Sana onları kim söyledi? Ya da sana bunları kim söyledi? Burada şu ayrıntıya da dikkat edelim. Mesela okurken, telaffuz ederken ποιος στα είπε, burada suyu e, sta olarak ya, yazmıyoruz. Yani birleştirmiyoruz. Burada ayrıma dikkat ediyoruz. E, sadece sigma yazıp kesme işaretiyle ayırıyoruz. Yani normalde bitişik yazılmıyor. Η Aliki, şimdi kimin söylediğini söylüyor. Η Aliki, Yunan kadın ismi. Αλλά fakat ξέρεις, fakat biliyorsun, τη δικαιολογώ, ona hak veriyorum. Γιατί αυτές τις μέρες, çünkü bugünlerde, yine bakın bugünlerde derken S koymuyoruz başına, αιτιατική. Αυτές τις μέρες, bugünlerde περνάει πολύ δύσκολες στιγμές. Çok zor anlar geçiriyor. Devam ediyoruz yine. Συμφωνώ μαζί σου. Seninle hemfikirim, seninle aynı fikirdeyim. Μαζί σου yine μαζί ile kullanıldığı zaman συμφωνώ μαζί burada yeniki halde μαζί σε demiyoruz. Onunla olsaydı μαζί του ya da μαζί της şeklinde. Συμφωνώ μαζί σου, αλλά fakat αυτός δεν είναι λόγος. Şimdi bakın bu da önemli bir cümle. Fakat bu δεν είναι λόγος, sebep değildir. Να λέγει κακίες. Yani kötü şeyler söylemesine sebep değil. Ξεχνάς ότι και για μένα είπε τα ίδια. Yine bir soru cümlesi. Benim, για μένα, benim için, benim için de aynı şeyleri söylediğini unutuyor musun? Ξεχνάς ότι και για μένα είπε τα ίδια. Τα ίδια burada nötr çoğul ve aynı zamanda etiyetik halde. Εντάξει, tamam. Σταματάμε τη συζήτηση. Burada σταματάω durdurmak, yani keselim anlamında geniş bir çeviriyle. Keselim τη συζήτηση konuşmayı. Γιατί kesiyoruz, bırakıyoruz anlamında. Γιατί δεν έχει καμία σημασία πια. Çünkü artık hiçbir anlamı yok. Δεν έχει. Burada δεν έχει ile de yine buradaki καμία σημασία αιτιατική yani i halinde. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!